Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hamdolsun bizler de iyiyiz. Şimdi neredeyiz biz? Sizler de inşallah iyisinizdir umarım. Edirne'deyiz. Şu an Edirne Selimiye Camisi'ndeyiz. Şimdi size güzelce şöyle çekimler yapacağım. Allah nasip ederse. Şöyle Selimiye Camisi. Evet, şöyle içeriye doğru gidelim bakalım hep birlikte. Koskocaman değerli kardeşlerim. Çok da güzel. Şu çiçeklere bak, şu güllere bakın. Muhteşem. Hadi bakalım. Bismillah diyelim, girelim şöyle caminin içine doğru. Hadi bakalım. Selimiye bize el sallıyor. Biz de tabii ki hemen iade ziyaret ediyoruz bakalım. Evet güzel kardeşlerim. Şöyle göstereyim size. Muhteşem. İçeriye doğru giriyoruz bakalım. Edirne Selimiye Camisi. Şöyle göstereyim güzel kardeşlerim. Evet değerli arkadaşlar, şurada lale var. Laleyi görebilecek misiniz bilmiyorum. Şöyle. Evet şurada. Bak şöyle göstereyim. Evet.
Gelir mi ya telefonu?
Alo. Kardeşim bir dakika bakar mısınız? Bak ben caminin emekli görevlisi, cami yapan koca Mimar Sinan'ın on beş yaşında bir torunu vefat ediyor. Fatma isminde. Bu ölen Fatma lale çiçeklerini çok severmiş. Değil mi? Onun anısına bu çiçeği yapıyorlar. Onun ismi burada yaşasın, ona dua okunsun diye. Ama niye ters? Bir de ters değil mi? Niye ters? Ha? Lale Allah ismini anlatır. Gül de Peygamberimizin ismini anlatır. Değil mi? Ölen Fatma Yaradan Allah'ından geldi, öldü, toprağa indi manası. Bunun haricinde kırk elli tane hikayesi vardır. Hep uyduruk kıydırık şeyler. Birinin bahçesiymiş de terslik yapmışlar falan. Bir de işin garip de ben elli üç yıldır bu camideyim. Buranın emeklisi, otuzu görev, gerisi emekli. Şimdi asas bu caminin bilinmesi gereken nice bilgileri var iken onları hiç soran, izliyor, gelen giden laleyi yazıyor. Ya bu caminin özetini söyleyeyim. Siz ne dersiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Şurası Kayseri.
Evet güzel kardeşlerim. Ben sustum. Cami konuşuyor bakalım. Güzelliği göstereyim, insan huzur buluyor. Evet, orada bir küçük lale resmi vardı değerli kardeşlerim. Lale, e, hatta hocamıza küçük e, rica ettik, anlatımda bulundu. Lale'nin velhasıl e, neye şey getirdiğini öğrenmiş olduk. Ben de bilmiyordum. Hep birlikte öğrenmiş olduk. Akın akın insan geliyor değerli kardeşlerim ziyarete. Evet. Evet değerli arkadaşlar, şu an camiden çıktık. Şöyle küçük mini sergiler var. Şöyle göstereyim size. O kadar güzel şeyler var ki. Bakın.
Sümeyye, beğendiğin bir şey var mı? Beğendiğin bir şey var mı? Baktın mı? Bak bir.
Evet, muhteşem değerli kardeşlerim. İnanmıyorum. Kardeşim almış birkaç şeyler.
Şunun üstündeki bu akik, şunlar gerçek.
Sizi çekmemi ister misiniz? El sallayabilirsin. Teşekkür ediyorum.
Yani
Oo, şunlar şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Muhteşem.
Minikler var.
Şöyle. O kadar güzel ki. Hepsi birbirinden güzel. Evet.
İlave isterseniz.
Şöyle çantalar.
Çantalar ne kadar? Araba süsleri var. Yetiştiremiyoruz bunu. Bir taraftan Çantalarımızda farklı fiyatlar. Bu yetmiş beş. altmış. Şöyle masam da çok karışık ama neyse.
Evet değerli arkadaşlar. Olsun.
Şöyle sabunları en çok
Önemli değil.
Çekebilirsin sabun meyvamız.
çekersin çünkü
Tamam.
Bizim Osmanlı tarihinden
geleneksel onlar.
Hangi sabun
kalma
Bak,
dediniz?
sabun, yöresel tabii.
gösterebilir miyim seni?
Ha, bunlar sabun mu?
Evet. El salla ablacığım.
Yöresel sabunumuz.
El sanatları.
Ben bunları kendim yapıyorum. Şekillerini kendim elimle şekil veriyorum bunlara ben.
Evet bir.
Buranın eski e, Osmanlı'dan kalan mis
El hep parmak çalışıyor bunlarda.
Bakın ne kadar güzel
sabunu.
Bu da şeyin e, ne o şöyle üzümüm, muzum, bu şeyler, çilekler, bak hep bunlar da sab- şeyden, sabundan hepsi.
yapılmış değerli kardeşlerim. Evet. Bunlar da mı öyle? Evet.
Ben bunlardan sene yedi yıl oldu ufak tefek yapıyorum. Hobi olaraktan başladım.
Evet, ablamız anlatıyor, kendisi yapıyormuş.
Yapıyorum yani öyle.
Bakın. Şunlar hep sabunmuş değerli arkadaşlar.
Evet. Şunlar bak narla, Şeyimizi gör. E, büyük meyvemizi bak narımız.
Bakın. Evet.
Öyle. Ha, on lira on lira.
Nasıl güzel yapılmış.
Bunlar on üç lira.
Sıvımış bunlar değerli arkadaşlar.
Bunları da on ikiye veririm size. Bak.
Evet. Ablamız anlatıyor.
Kavunumuz, muzumuz, şeftalimiz bak.
Tabii ben çok bilmediğim için. Evet.
Bu da doğal şeftalimiz.
Hı hı.
Bunları. Ben bunları çok severek çalışıyorum.
Çok güzel abla. Teşekkür ediyorum.
Sabırla.
Evet. Muhteşem.
Yeşil elmamız bak.
Evet.
Ha? Hı. Bunlar beş lira.
Onu kahverengi koydum.
İncirimiz bak. Bu şey incirimiz.
Evet ablam. Evet.
Böyle ekleyebilirsin. Şöyle ama. Bir tane bunu ekle. Ekleyebilirsin. Tamam.
Teşekkür ediyorum abla, sağ ol.
Ya, teşekkür ederim. Görelim yani bak.
Kolay gelsin.
Bilemli limonuma bak.
Evet, ablam resmen nakış gibi dokumuş bunları değerli arkadaşlar.
Şuraya bak. Evet.
Şöyle göstereyim.
Hep parmak çalışması bunlarda.
Evet, bak anlatımını da yapıyor zaten değerli arkadaşlarım.
Bak. Bak yap, şu yaprağı nasıl doğal yaprak.
Evet.
Evet.
Nereye gitti o? Yere düşmüş yere benim lastik var.
Memnun oldum.
Teşekkür ediyorum.
Karpuzumuz
Bak şuraya yuvarlanmış.
Evet.
açarım ben sana.
<laughs> Şöyle göstereyim güzel kardeşlerim.
Taş ya, o şey yapıyor bazen.
Şurada da şöyle
Dursunlar size vereceğim.
şeyler var. Eski zaman, aa, buna ne diyorlardı?
Bakar mısın boynu?
Bunlar ne Melek?
Şey, onu ins- buradaki kişiler yapıyor, satıyorlar.
Boyama. Ne, neydi bu? Bu neydi? Aa, neyse. Ne? Bir şeyin üstüne boyama yapıyorlar. Neydi yani?
Bu el yapımı, el yapımı kağıt bunlar.
Ha?
El yapımı kağıt.
Kağıdın.
El yapımı kağıdın üzerine yapıyorlar abla.
Ha. Aha. Şöyle geçelim bakalım. Şunlar çok güzel değerli arkadaşlar. Nakış gibi dokunmuş. Evet. <laughs> Muhteşem. Şöyle. Ablacığım çekim yapıyorum ama.
Aa, bizi çekme lütfen.
Tamam tamam. Çekmedim zaten seni. Diğer ablalarım kendini gösterdi ama.
Boynuma geçirdim ya, çıkartmak istemedim. Bir de ablama şimdi onu öneriyorum. otuz beşe veririm, otuz beşten alalım onu.
otuz dedi abla bayan ya.
Hayır otuz beş.
Ha öyle mi dedi?
otuz beş zaten yazıyor.
Yok yok otuz beş, bunlar otuz beş.
Ama sadece bu gümüş kaplama.
E fark etmez ya, ne olacak?
Bunu kırktan veririm.
Yok otuz beşten verin alalım. Kızı ikna etmeye çalışıyordum ben.
Tamam, otuz beşten vereyim.
Sizin aranızda satış yapıyordum ablama.
Enişten nerede ya?
Ben veririm sana.
Al, benim param o parayı ver.
Hayır teyzem. Taksana teyzem.
Hadi tabii. Yani.
Ama çok yukarıdaysa olmaz. Hı?
Hayır bak. Ben o yüzden ilk önce denedim.
Buna olur mu?
Ya çekim yapıyorum YouTube'a. Dur, ay, hep açık.
on beş.
Evet güzel kardeşlerim, şöyle göstereyim.
Tamam.
Muhteşem, buraya uğradığınızda mutlaka bu güzellikleri görmenizi tavsiye ederim güzel kardeşlerim.
Sergimiz var bugün.
Evet. Sürekli duruyor musunuz?
Hayır. Sergi var bugün.
Ha, bizim şansımız o zaman değerli arkadaşlar. Sergi varmış bugün. O da bizim şansımıza denk geldi.
İsim Adı şunlar güzelmiş aslında.
Teşekkür ediyorum ablacığım, sağ ol. Biraz küçük de bir şey yaptım, çekim yaptım. Evet güzel kardeşlerim, şöyle. Bugün sergi varmış. Benim de şansıma. Şöyle göstereyim. Üç boyutlu sanırım bunlar, çok güzel. Bakın. Evet. Benim de şansıma bugüne denk geldi işte değerli arkadaşlar. Gerçekten hamdolsun, o kadar mutluyum ki anlatamam size. Şöyle. Evet. Bu böyle devam ediyor güzel kardeşlerim. Şöyle bakın. Hepsini tek tek değil de şöyle göstereyim en güzeli. Bu tarafa uğradığınızda mutlaka gezmeniz, gezmeniz gereken, görmeniz gereken çok güzel yerler değerli arkadaşlarım. Daha çok gezilecek yer var. Hepsini size tek tek çekeceğim bak. Evet şöyle. Semi, Selimiye'nin dışından da öyle göstereyim. Bu diğer tarafı değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet.
Bir ben bari yokken yapsanız biraz zoruma gidiyor benim.
Güzel kardeşlerim, şöyle Selimiye'nin dıştan görüntüsü ve minaresi. Evet. Çok sıcak yalnız. Şöyle göstereyim. Çok kocaman değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Müzeye doğru gidelim. Karşıda müze var. Müzeye gidelim bakalım. Evet değerli arkadaşlar, şu an müzeye girdik. Şöyle Mimar Sinan. Şurada kitaplar. Çok güzel. Çok kalabalık değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle Osmanlı zamanındaki güzellikleri. Ay çok güzel şu anahtar falan. Eskiden böyleymiş.
Для розовой воды.
Eski zaman gaz lambaları. Bunlar da gaz lambası sanırım. Neymiş? Evet, bunlar da gaz lambaları.
Eski zamanın şeyleri.
Evet, şöyle Çin'i eski zaman, Osmanlı zamanında kalan şöyle küçük küçük eserler değerli kardeşlerim. Ve şurada çini taşlar. Evet. Şurada da böyle. Şöyle. Bunlar da neymiş böyle? Seramik lule. Lule ne demekse. Bakın şöyle bir şey. Burada da seramik. Ve burada. Böyle oda oda yerlerde müzeler değerli arkadaşlar.
Sübyan Mektebi. Yani Kur'an öğreniyorlar.
Evet güzel kardeşlerim, şöyle.
Sen çeksene.
Şöyle. Şurasını da ben bir gösterebilir miyim? Evet.
Kamerayı çeksin.
Her bir yer insana gerçekten, bakın Kur'an okuyorlar.
Gelmiyor yine.
Benim abdestim yok.
Evet değerli kardeşlerim, burası müze. Şöyle dışarıdan yine görüntüsünü alayım.
Buyurun.